Alaşehir İlçe Jandarma Komutanlığı ve Jandarma Suç Araştırma Timleri (JASAT) ekipleri, Kozluca Mahallesi Memeli mevkiinde 3 kişinin arazilerinin üst kısmında, ormanlık alan içerisine iki ayrı noktaya kenevir ekimi yaptıkları bilgisini aldı. Bölgede drone ile havadan inceleme yapan ekipler, iki ayrı noktada boyları 250 cm ile 300 cm arasında değişen, bakımları yapılmış 313 kök kenevir bitkisi ve 36 kök kurutulmuş kenevir bitkisi olduğunu belirledi. Ekiplerce kenevir bitkilerine el konulurken, şüphelilerin adreslerinde yapılan aramada ise elektronik terazi ele geçirildi. Ekipler S.K. 39 isimli şüpheliyi gözaltına alırken, işlemlerinin sürdüğü öğrenildi.